bir liraya satacak mı? Satacağım dedi. Almaya hazırlanıyorum. Koy hadi oğlum bir liraya. Lan tam giriş alacağız. Önümüze çıkıyorum be kardeşim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. İyi iftarlar, iyi savurlar diliyorum arkadaşlar şimdiden. Bayramla yaklaştı arkadaşlar. Şimdiden bayramınız mübarek olsun diyeyim. Arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Akhanistan'ı geziyoruz arkadaşlar. Huzeyfe Akhan bir Türkmenistan sunucusunu arkadaşlar Akhanistan'a çevirme hedefi var. Ben de diyorum burayı bir gezeyim, belki bir etkinlik olur, belki bir araba kaparız, bakalım nasıl, aktif mi? Buralar nasıl arkadaşlar bir görmek istedim. Ama arkadaşlar tabii ki de siz de ne yapacaksınız? Like tuşuna tekmeyi basıp abone olmayı unutmayacaksınız arkadaşlar. üç bin abone yolunda ilerliyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buradan Türkmenistan'ı bulmam lazım. Bakalım kaç kişi var arkadaşlar. Şu iki bin yedi yüz otuz değil tabii ki, yenilenmesi lazım. Yine de bir kırk beş kişi var arkadaşlar. Normalde iki üç kişi oluyordu. Şu an bir City bire girelim bakalım. Evet ve dört kişiyiz. Lan neredesiniz <laughs> oğlum? Hayır, orada bir kırk kişi falan vardı ya. Daha aktif olması lazım. Oo, selamun aleyküm. Oo, Ranti de burada arkadaşlar. O da YouTuber diye biliyorum. Onun da kanalı var. Arkadaşlar pek kimse yoktu orada. Şimdi City ikiye bakacağım. Ya muhtemelen bir oda dolu, bizi boşa atıyor arkadaşlar. City iki'de de tekim arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonunda bizi dolu bir yere attı. on sekiz kişi var şu an. Hatta hmm, şöyle bayağı ranti falan da var. Bayağı kişi var arkadaşlar. Kaliteli kişiler var cidden. Şu an belli ki doldu buralar. Arkadaşlar burada güzel araçlar falan var. Yani nasıl diyeyim? Kaliteli bir yer çünkü belli kişiler geliyor. İyi bir kitlesi var. Burada güzel bir araba satabiliriz aslında arkadaşlar. Zengin bir kitle var. Bir çizim satmayı deneyeceğim burada. Bu arabayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Bunu bir satmayı deneyeceğim orada. Arkadaşlar almaya bir hazırlanıyorlar. Bayağı kişi toplandı. Bir ot kaça koyalım? Bak bozma bak. Allah Allah ya, yanlış fiyata koyacağız sonra. Bir kırka koyuyorum arkadaşlar. Kesin satılmayacak. Ee, yanlışlıkla koyduk gibi düşünelim. Ee, sonra indirim yapıyoruz arkadaşlar. Şu dördü üç yapıyorum. <laughs> Bununla da satılmayacak biliyorum.
Aa, satıldı ya lan. Sattık lan harbiden. Aga ciddi ciddi otuz milyona sattık. Ulan sevmediğim çizimi sattık ya. Ha, ha, hayırlı olsun yazalım arkadaşlar. Max yirmi eder. Bence de <laughs> ama otuza gitti arkadaşlar, çok iyi ya. Vallahi gitti arkadaşlar bu çizim. Vay be. Ulan otuza sattık ya ya. Bunun başında insanlar hala satılmasını mı bekliyor? Aa arkadaşlar bir liraya satacak mı? Satacağım dedi. bin altı yüz doksan beş H P arkadaşlar. Hızlıca hemen hemen almaya hazırlanıyorum. Koy hadi oğlum bir liraya. Hadi lan. Hadi dört. Hadi. Lan hadi artık oğlum koy. Lan. Haydi. Hadi. Ya abi. Bekliyoruz ya. Biz de inanmıştık ya abi. <laughs> Duygularımızla oynadın be adam. Duygularımızla <laughs> oynadın. Arkadaşlar şimdi arabamı bulabilirsem aynısını ben yapacağım ama. Heh, burada yolda hemen bir liraya bir liraya çizim koyalım arkadaşlar. elli milyona koyacağız da bir lira gibi düşünün. Aynısını ben yapacağım şimdi arkadaşlar. He, ama bunu sattım arkadaşlar. Bir dakika, farklı arabayla gireyim. Şu Naruto çizimiyle girelim arkadaşlar. Troll vakti. Şimdi beş dört üç. Arkadaşlar bu arada bunu yayınlarda yapıyorduk. Yazınki yayınlarımıza çok yaptık. Yani şimdi yapmam, buna bakmayın yani arkadaşlar. bir sıfır. Ta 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 tam. Ve insanların duygularıyla oynadık. Evet. Çok kötüyüz.
Arkadaşlar bir tane de cidden bedavaya araba vermek istiyorum. Çok yüksek bir şey olmayacak ama yine de bedavaya bir tane araba vermek istiyorum cidden. Bilmiyorum, bu sunucu bana böyle bir eğlenceli geldi, güzel geldi. Bir tane araba hediye etmek istiyorum buraya. Şu arabayı arkadaşlar vermek istiyorum. Hatta motoru falan da takayım. Yani çizim falan değil ama ne kadar da bilmiyorum ama güzel araba yani arkadaşlar. Birçok kişide olmadığına eminim. Lan bunu vermesek mi ya? Bu çok mu güzelmiş ya? Bunu mu versek? Neyse arkadaşlar bir kere dedik. Hadi bunu vereceğim. Arkadaşlar bu arada araba güzel yani, hızlı. Güzel gidiyor. Ben hiç kullanmadım bu arabayı şu ana kadar yani hesapta vardı. Arkadaşlar bu sefer cidden bedavaya vereceğim. Şaka yok. Lan çık. Aga lan oğlum. Ve bir liraya veriyorum. Koydum bir liraya. Ve hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Verdik bir liraya arabamızı. Vallahi bilmiyorum, trollden sonra arkadaşlar vereyim dedim bir tane araba. Artık hak et, hak ettiler yani. Birçok kez böyle trollenince insan sinirlenmiştir artık. Birisi aldı arabayı, artık kim aldı bilemiyorum. Arkadaşlar sunucuda ortam gayet güzel. Muhtemelen ilk başlarda daha kalabalık olmuştur. Şu an giderek düşecektir kullanıcı sayısı ama giderek de artacaktır bir ara. En fazla aynı anda yüz elli kişi falan oldu dediler arkadaşlar bir ara bana. Ve arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlediyseniz like'ınızı yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.